Mizah grafiklerle hayat buldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Karikatür ve Mizah Merkezi bir karikatür ustasını ağırladı. Sanatçı ve akademisyen Doğan Arslan'ın Grafik Mizah isimli sergisi sanatseverlerle buluştu. Sergide çizgi çalışmaları, grafikler, fotokolajlar ve illüstrasyon tekniklerinden oluşan kırk beş eser yer alıyor. Doğan Arslan mizahın grafikle olan ilişkisini anlattı.
Fotoğraf, illüstrasyon ve bilgisayarın vermiş olduğu fırsatlarla böyle daha e, minimalize, daha e, renklerin, formların e, ön plana çıktığı bir anlayış ortaya çıktı. E, daha çok grafik formlarla halledilen, e, evrensel temalara e, dokunan çalışmalar olarak nitelendirebiliriz grafik mizahı.
Farklı toplumlar arasında köprü vazifesi gören mizah bu sergide de kendini gösteriyor. Zira çalışmalarda evrensel konular göze çarpıyor. Sergideki eserlerde insan merkezli çizimler dikkat çekiyor. Barış, özgürlük, çevre gibi insanı insan yapan her türlü konu ele alınmış. Sanatçı Doğan Arslan, Afrika'dan Asya'ya kadar herkesin anlayabileceği nitelikte çizimler yaptığını söyledi.
Fotoğraf, illüstrasyon ve bilgisayarın vermiş olduğu evrensel konular benim ilgi alanım. İnsani konular ilgi alanım. Ee, diyorum ki Afrika'daki veya Asya'daki veya Amerika'daki başka insanlara da ulaşabileyim yaptıklarım, yaptığım çalışmalarla. Nihayetinde e, insanoğlunun e, üzüntüleri, sevinçleri e, ortak. Dolayısıyla bu ortak dile de mizahı da ekleyerek böyle e, biraz estetik, sanatsal formlarla e, bu tür konuları e, ben bir araya getirip bir mizah yapmaya çalışıyorum.
Grafik Mizah sergisi otuz Aralık'a kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi Karikatür Merkezi'nde ziyaret edilebilecek.